Hoş geldiniz sevgili seyirciler. Karşımızda Muhammed Sümbül Abdurrazzak el-Muhsin.
La ilahe illallah, la ilahe illallah.
E, evet.
Bismillahirrahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn. İhdina sıratal müstakîm. Sıratal lezîne en'amte aleyhim gayril mağdûbi aleyhim.
Evet, bittiğine göre sorabilirim. İslam'ı terk eden bir insanı neden öldürmeyi düşünüyorsunuz ki?
Dinden çıkmanın cezası ölümdür. Bunların kellesini almazsak bu kafirlerin sayısı çoğalır. İnsanların sorgulatmasını sağlar. Onları bilgilendirirler.
İslam'ı eleştirenleri öldüreceğiz diyorsunuz.
Yahu tabi tabi dine inanmıyorsun diyelim. E, o zaman yapman gereken münafık rolünü oynaman lazım. Yok, dinden çıkıp da insanların sorgulamasını sağlamak. Hayır hayır, biz varken böyle bir şey olmaz. Diyelim ki bir ateist geldi. Din hakkında konuşmaya başladı. Burada sizin aklınızla oynamaya çalışıyor. Aman dikkat! Bu durumda yapmanız gereken kulağınızı kapatıp uzaklaşmak. He, eğer gücünüz varsa öldürün. Çünkü biz kafirleri bulduğumuz yerde sikiyoruz. Allah!
Muhammed Sümbül Abdurrazzak el-Muhsin. Bunun ismi niye bu kadar uzun? Sakin olur musunuz?
Aa, tabii ki.
Evet, ikinci sorumuz. Şeriatla yönetilen ülkeler
Yani Allah'ın kanunları ile yönetilen ülkeler.
neden kaos içinde? Neden savaş var? Neden refah yok?
Ee, komünizm ile yönetilen ülkeler neden refah içinde değil he?
Burada ben size soruyorum.
Koskoca Tanrı'nın kuralları niye böyle yapıyor? Yani Tanrı'dan bahsediyoruz.
Ee, ya onlar doğru şeriatı kullanmıyorlar ki. Gerçek şeriat değil yani.
Ne?
Nasıl yani? Gerçek şeriat nasıl?
Ee, ge- ge- gerçek şeriat aslında şimdi anlatamam yani. Sonra sana anlatırım. Kardeş kardeş sen namaz kılıyor musun he?
Benim dinlere karşı inancım yok.
Evet, üçüncü sorumuza gelelim.
Ne?
İslam hoşgörü dini mi?
Kafir! Orospu!